RuLingGame Bugün arkadaşlar haftanın en iyi 5 texture pack'inin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, uzun zamandan sonra bu seri geldi arkadaşlar ve umarım bunun şerefine de güzel bir like patlaması gelir. Beni mutlu etmeye destek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın gençler. Beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz ve herhalde bu hafta belki de en iyi haftalar arasında en iyi olmuş olabilir arkadaşlar. Cidden çok ama çok güzel efsane texture pack'ler vardı ve ben de bunları kendi kafama göre sıraladım ve sıralarken cidden çok zorlandım arkadaşlar ama mecburen yapmam gerekiyordu. Sizlere göre bu fikirler değişebilir. Sizler de hatta kendinize göre sıralama yapıp arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani size çok fazla tutmak istemiyorum ama dediğim gibi videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok regalesi. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu hafta 5. sıramızdaki pack Shake 64x64 Private Pack arkadaşlar. 64x64 güzel bir pack. Hemen sizlere bunu tanıtacağım. Bu hafta 5. sırada oldu. Hemen kılıçlardan başlayalım arkadaşlar. Iron Sword gördüğünüz üzere böyle, Wooden Sword böyle arkadaşlar, Stone Sword böyle, Diamond Sword böyle arkadaşlar, Golden Sword böyle, yay böyle siyah, olta da gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Olta hiç hoşuma gitmedi. O yüzden hani neden böyle bilmiyorum ama olta çok kötü, aşırı kötü gözüküyor arkadaşlar. Kılıçlar hakkında da söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok açıkçası. Güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. FNS gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar. Klasik FNS, yani bunu artık herkes biliyor. Yemekler de arkadaşlar klasik olmuş ama tek bir şey farklı. Burada gördüğünüz gibi kurabiye arkadaşlar, kurabiye canavarı yapmış. Evet, duygusal oldum birazcık. Ben de bunu eskiden izliyordum arkadaşlar. Hemen diğer şeylere bakalım. Bu arada şu anda hepinizin videoyu beğendiğini hissediyorum arkadaşlar. Diamond bloklar gördüğünüz gibi, Iron bloklar, zümrüt bloklar, golden bloklar ve redstone bloklar. Birazcık hani şey bir pack olmuş açıkçası. Alıştığımız packlerden olmuş. Klasik bir pack olmuş. Tanıyoruz yani bunları daha önce de gördük arkadaşlar. Armor modelleri de böyle arkadaşlar. Bunu da hepimiz yani diğer çok fazla packlerden biliyoruz. Popüler olanlarda da bu çok fazla kullanılıyor arkadaşlar. Yani 5. sırayı ben hak ettiğini düşünüyorum. Hatta tam olarak 5. sırayı hak ediyor. Daha fazlasını bence hak etmediğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Sharpness efektleri de böyle kırmızı olmuş. Birazcık garip olmuş yani ama iyi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Fakat 64x64 olduğu için çok fazla hani yüksek FPS alamazsınız arkadaşlar bu pack'te, onu söyleyeyim. Ve gökkuşağı çıkıyor. Oha, yağmur yağınca gökkuşağı çıkıyor cidden, öyleyse çok güzel. Gündüz gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güneş var, yine klasik bir güneş, böyle yani geceliğinde arkadaşlar böyle oluyor, karanlık, gecesi birazcık güzel. Onun dışında pack hakkında söyleyebileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. 4. sıradaki pack'le görüşürüz.
Evet arkadaşlar, 4. sırada pack'le devam ediyoruz. Bu hafta 4. sıraya gelen pack'imizin ismi Green Default Edit arkadaşlar. Aslında bunu 5.ye mi koysam 4.ye mi koysam karar veremedim arkadaşlar ve en sonunda 4.ye koydum. Bakalım sizler ne düşüneceksiniz. Hemen kılıçlardan başlıyorum arkadaşlar. Iron Sword gördüğünüz gibi böyle şekil Iron Sword'u var. Wooden Sword da aynı şekilde. Kılıçlar çok hoşuma gitti yani, en azından kendine özgü gibi bir şey olmuş. Yani çok fazla tanımıyorum bu kılıçları. Çok kullanıldı tabi diğer packlerde de ama çok fazla popüler kılıçlar değil. Stone Sword da böyle arkadaşlar. Diamond Sword yeşil, evet, Green Edit çünkü. Golden Sword böyle çok iyi, güzel parlıyor. Yaylar da arkadaşlar böyle yay, siyah ve yeşil şey var yani gittikçe o yeşil şey açıklaşıyor. Olta da böyle. Olta da hani birazcık açıkçası garip olmuş yani nedense oltaları birazcık garip yapmışlar arkadaşlar. Şu yer mesela çok siyah olmuş. Onun dışında arkadaşlar o güzel bir pack yani. FNS'i hemen sizlere gösterebilirsem şöyle. Evet, FNS de böyle arkadaşlar, yani yeşil ışık yanıyor. Hop, kalpleri göstermeyi unuttum bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalpler yeşil ve yemek barı da etler var. Diğerkini göstermeyi unuttum arkadaşlar. Böyle gözüküyor yani, yine yeşil güzel olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Hemen yemeklere geçelim. Yemekler güzel ama yemeklerde arkadaşlar tek değişen şey elmalar, golden apple ve elmalar ve onlar da cidden hani çok kötü olmuş. Benim golden apple'lar arkadaşlar hiç hoşuma gitmedi. Böyle default edit'e bu hiç yakışmamış diye düşünüyorum ve çorba da yeşil olmuş arkadaşlar yine. Hemen armor modellerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Deri, gold, cidden gold çok güzel olmuş ya, parlıyor falan, garip olmuş. Chain ve enchantlı gördüğünüz gibi yeşil, diamond yine yeşil arkadaşlar ve bu da iron armor modelleri de böyle gayet güzel ve diamond bloklar arkadaşlar şöyle parlıyor hatta gördüğünüz gibi. Bu da hoş bir şey olmuş, hoş bir özellik olmuş yani. Iron'lar birazcık fena sayılmaz. Zümrüt, gold ve redstone da böyle arkadaşlar. Hemen sharpness efektlerini göstermek istiyorum. Oha, mavi gözlü sharpness efektleri de gördüğünüz gibi böyle mor şeyler çıkıyor. O da hiç fena olmamış ama yeşil yapsa bence daha mantıklı olurdu diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Hemen gündüzü gösterelim. Gündüz gördüğünüz gibi sade bir gökyüzü var. Oha, yine bunda da şey var arkadaşlar. Bunda da gökkuşağı var. İlginç yani. Sade bir gökyüzü var arkadaşlar. Geceliğinde nasıl oluyormuş? Geceliğinde böyle oluyor gördüğünüz üzere. Yine bence güzel olduğunu ben düşünüyorum. Hoş olmuş. İyi bir pack olmuş. Hotbar'ın da şöyle yeşil olması güzel olmuş. Hatta bakın şöyle bayağı güzel bir pack yani arkadaşlar. Her şey yeşil. Neyse 3. sıradaki pack'le görüşürüz. Evet arkadaşlar, 3. sıradaki pack'imizde Dust Talk, neydi ismini unuttum. Hemen tekrardan bakalım arkadaşlar. Dust Work Default Edit arkadaşlar. Cidden 3. sırayı hak ettiğini ben düşünüyorum yani. Hani kaliteli bir default edit olmuş arkadaşlar. Eğer FPS sorunu yaşıyorsanız bu pack'le kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Kılıçlardan başlayalım her zaman gibi. Uzun kılıçlar arkadaşlar. Alışkın olmadığımız kılıçlar. Eski moda yani uzun kılıçlar. Iron Sword, Wooden Sword, Stone Sword, Diamond Sword, Golden Sword ve yay arkadaşlar. Yay cidden güzel, gördüğünüz gibi particle'larda da arkadaşlar mavi yıldızlar çıkıyor. Yay hoşuma gitti. Bu yayla bayağı bir adam vurabilirsiniz. Hatta benim Legend Pack'teki yaya birazcık benziyor diyebiliriz arkadaşlar. Oltaya gelecek olursak oltadaki böyle hani bir parlak yerler var arkadaşlar, böyle birazcık böyle ışık gibi, uzay gibi olmuş. Orası dışında güzel yani oltada. Gördüğünüz gibi oltada böyle arkadaşlar. FNS'de böyle ateş bayağı bir hani güzel gözüküyor. Bayağı bir parlıyor. Bayağı dikkat çekiyor. Onun dışında kalpler güzel. Yanma efekti de böyle arkadaşlar. Bence gayet iyi, hoş bir pack olmuş diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Hemen başka ne gösterebilirim? Hemen yemekleri göstereyim arkadaşlar. Yemeklerde fark ettiyseniz ufak ufak ayrıntılar var. Mesela Golden Apple'lar parlatılmış arkadaşlar ve açıkçası daha güzel olmuş. Cidden hani normal default Golden Apple'dan daha fazla hoşuma gitti benim. Şuna da böyle yeşil bir şey eklenmiş ve çorbada arkadaşlar böyle bir değişiklik var. Bence gayet güzel ve hoş olmuş yani. Iron şeyde böyle arkadaşlar demir, elmas, altın, zümrüt ve redstone. Gördüğünüz gibi bunda da yine arkadaşlar parlama şey var ama iron'da yok, diğerlerinde yine parlama olayı oluyor arkadaşlar. Hemen Sharpness'a geçelim bakalım Sharpness efekti nasılmış. Sharpness efekti gördüğünüz gibi mavi yıldız arkadaşlar. Birazcık pack'ler birbirine benziyor. Bunda belki sizler de fark etmişsinizdir. Armor modelleri deri, altın, daha sonra chain, enchantlı, Diamond ve Iron arkadaşlar. Bu pack'te sevdiğim özellik hani garip bir böyle parlaklık eklemiş ve hani bazı şeylere cidden çok güzel tam olarak oturmuş arkadaşlar. Bu bayağı bir hoşuma gitti. Gündüz etraf böyle gözüküyor arkadaşlar. Sade bulutlar var ve normal default güneş var. Cidden çok güzel ve geceliğin arkadaşlar. Bu evet güzel gözüküyor, belki çok elametli gözüküyor ama default edit'e ben yakışmadığını düşünüyorum arkadaşlar yani. Ama yine de güzel gözüktüğünü söyleyebilirim ama dediğim gibi default edit'e yakışmıyor. Neyse arkadaşlar, sıra geldi ikinci sıradaki pack'e. Evet arkadaşlar, ikinci sıradaki pack'le devam ediyoruz ve pack'imizin ismi arkadaşlar, hemen bakıyorum, Zimas Default Purple Edit arkadaşlar. Bu pack de nedense benim hani hoşuma gitti, mor rengini çok sevmiyorum ama bu pack arkadaşlar benim birazcık hoşuma gitti yani adam cidden hani güzel yaptığını düşünüyorum. Benim dediğim gibi zevkime uydu arkadaşlar, göz zevkime uydu. Bakalım sizin uyacak mı? Taş kılıçlar, Wooden Sword, Stone Sword, pardon bu Iron Sword'muş lan. Stone Sword, Diamond Sword, Golden Sword arkadaşlar. Yay böyle gördüğünüz gibi. Particle'larda arkadaşlar mor yıldızlar çıkıyor. Olta böyle aynı şekilde. Olta birazcık bozmuş yani. Nedense oltaların hiçbirisini beğenmedim yani bu haftaki şey. FNS'te gördüğünüz gibi ateş cidden çok güzel ve kalpler arkadaşlar mükemmel bence. Yani iki tane mor kalp ve golden apple şeklinde yemek hotbarı cidden hani çok güzel olmuş arkadaşlar. Az kalsın hani bu arada ölüyorduk. Şöyle Ancient Golden Apple yiyelim, öleceğiz yoksa abi. Ama yiyemiyoruz. Neyse, Game Mode 0'a geçelim. Ancient Golden Apple yiyeyim arkadaşlar, yoksa öleceğim yani. Böyle olmuyor harbiden, ileriki tanıtırken öleceğim. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Game Mode 0'a geçelim tekrar. Zaten Game Mode 0'dayız. Bir dakika, Game Mode 1'e geçelim. Tamamdır.
Yemeklere geldiğimizde arkadaşlar sıra yemekler gördüğünüz gibi default arkadaşlar hepsi ama golden apple'lar değişik ve golden apple'lar cidden hani güzel olmuş, parlıyor falan. Elma da böyle, hatta elma bayağı bir hoşuma gitti benim yani. İleride pack yaparsam açıkçası Legend Pack'in yeni versiyonunda falan bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şu golden apple'lar değil de bunu görebilirsiniz yani, onun da sizlere buradan spoilerını vereyim, söyleyeyim. Öte yandan elmaslar gördüğünüz gibi mor purple olduğundan böyle arkadaşlar ve garip bir şekilde değiştiriyor. Böylece elmas gördüğünüzde çabuk ilginizi çekebilir. Demirler, zümrütler, redstone arkadaşlar birazcık garip olmuş ve goldlar da böyle, goldlar da cidden çok güzel yani. Pek de fark ettiyseniz bunlar ışıklanıyor falan, bayağı güzel animasyonlu. Benim hoşuma gitti açıkçası, dediğim gibi ben beğendim. Sharpness efekti arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ne çıkıyor? Kalp çıkıyor arkadaşlar. Gayet bu da hoş olmuş, güzel olmuş. Helal olsun diyorum, ikinci sıraya hak ettin evlat. Sıra geldi armor modellerine. Deri, gold, chain, enchantlı, diamond gördüğünüz gibi mor arkadaşlar yine purple olduğundan, iron da böyle. Hemen gökyüzüne geçelim bakalım gökyüzü nasılmış. Geceleyin arkadaşlar böyle oluyor. Geceleyin çok sade olmuş. Helal olsun yani, default dedim mesela hakkını veriyor. Diğer ki çok aşırı süslüydü ve gündüz arkadaşlar yine sade, hiçbir şey yok gökyüzünde. Ultra FPS'te diyebiliriz hatta peki yani çok fazla ultra değil ama yine de yüksek FPS alabilirsiniz arkadaşlar ve sıra geldi bu haftanın birincisine arkadaşlar. Hazır mısınız ve hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar, bu hafta birinciliği hak eden pack Switching Pack oldu. Cidden hani birinciliğini ben hak ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Nedense çok hoşuma gitti her şeyi ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Kılıçlar böyle büyük kılıçlar, Iron Sword, Wooden Sword, Stone Sword, Diamond Sword ve Golden Sword arkadaşlar cidden güzel. Yaya gelecek olursak yay siyah olmuş ama şu renkler çıkarken, ok atarken cidden çok güzel ve particle'larda arkadaşlar böyle yeşil bir şey var. Onu daha da güzel yapabiliriz ama yine de fena olmamış. Oltada böyle arkadaşlar. Bunun da pek fazla oltasını beğenmedim ama yine idare eder. 1.8'e girdiğim için belki birazcık garip gözüküyor da olabilir ve FNS çok hoşuma gitti, böyle gördüğünüz gibi hani Iron ve FNS ile yapılıyor biliyorsunuz. Flint ile yapılıyor. Böyle bir şey yapmış ve hoş olmuş arkadaşlar. Garip olmuş. Bunu daha önce de yapanlar tabii ki de var mı? Var. Ama yine benim hoşuma gitti. Kalpler de böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir yangın efekti böyle ama ben yanmıyorum şu an. Enşi Golden Apple yediğim için. Hotbar'ın şu yerlerinde de 1 2 3 4 5 6 7 8 9 olmuş. O benim nedense bayağı bir hoşuma gidiyor. Hatta Legend Pack'te de yapmıştım ama beğenilmediği için değiştirdim. Demir böyle arkadaşlar. Diamond böyle. Yine Diamond parlıyor mu bakalım. Galiba Diamond parlamıyor, yani bir parlama yok. Altın böyle arkadaşlar. Zümrüt böyle ve Redstone da böyle ve başka ne gösterelim? Şu potionlar böyle arkadaşlar. Potionlar birazcık yakışmamış ama onlar çok kullanılmıyor zaten. Ve yemeklere gelecek olursak yemekler arkadaşlar cidden hani Golden Apple'lar çok hoşuma gitti. Bayağı bir Golden Apple'ları ben çok beğendim. Hemen sizlere şöyle elmaları göstermek istiyorum. Hatta elmalar cidden güzel arkadaşlar. Hatta ben de Legend Pack'te buna benzer bir elmalar kullanmıştım yani. Ve bunlar da dediğim gibi bayağı bir hoşuma gitti arkadaşlar. Cidden hakkını vermek lazım diye ben düşünüyorum. Şunlar da fena olmamış. Şunları da değiştirsek güzel olurdu. Neyse armor modellerine geçelim hemen. Dın dın ve armor modelleri deri, altın birazcık garip olmuş ama güzel. Chain, elmas ve Pardon, enchantlı ve elmas arkadaşlar. Elmas hoşuma gitti. Demir de aynı şekilde hoşuma gitti ama altının bu şu renkleri birazcık şey olmuş, yani koyu olmuş. Hemen sharpness efektine geçelim arkadaşlar. Sharpness efekti de gördüğünüz üzere böyle beyin çıkıyor yani. Hatta bok mu çıkıyor, beyin mi çıkıyor lan, o ne abi? Tekrar bakalım. Yıldız çıkıyor, pardon. Benim bu efektler nereden çıkıyor? Aynen Golden Apple efekti arkadaşlar. Bunlar, bunu da görmüş oldunuz yani, bayağı garipmiş bunlar da. Her neyse, sıra geldi gökyüzünü gösterme arkadaşlar. Gökyüzü gündüzlüğün böyle helal olsun, sadece güneş var yani, başka hiçbir bok yok. Geceliğinde arkadaşlar böyle yıldızlar var, sadece ay var. Cidden güzel bir pack arkadaşlar. Bu bayağı bir hoşuma gitti ve birinciliği hak ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Texture Pack'in isimleri açıklama kısmında var, oradan indirebilirsiniz. Şöyle bir bakalım, tekrardan bir göz gezdirelim. Camlar falan bayağı garip abi. Güzel ama bence ya. Harbiden güzel yapmış adam yani. Hoşuma gitti arkadaşlar. Dediğim gibi pack'lerin isimleri, linkleri açıklama kısımları, oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Başka da hani çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Sizler de kendi sıralamanızı yorumlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize göre. Bu benim kendi zevkim, hani değişiklik yani sizlere göre değişebilir, onu da söyleyeyim. Başka da söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum olarak atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.